İtalyan basını ulusallarına ayrılan sayfalarını Raffaella Carra'ya adadı. Dünyaca ünlü ve çok sevilen İtalyan sanatçı ve şovgir Raffaella Carra'nın dün hayatını kaybetmesinin ardından spor gazeteleri de dahil olmak üzere İtalyan ve dış basın Carra'nın şarkı sözleri ve gerçekleştirdiği şovların adlarıyla kendi metinlerini bütünleyerek hatırasını yaşattı. Corriere dello Sport, olacak mı kim bilir? Carra'nın şarkısı. Wembley'de saat yirmi bir sıfır sıfırda İspanya ile final için oynuyoruz. Tüm İtalya tek yürek oldu. Mancini inanıyor ve Immobile'ye güveniyor, genelde eleştirilenler sonucu belirler. Finlandiya'da ameliyat olan Spinazzola'nın yerini Emerson alacak. Tuttosport, Caramba, İtalya, Carra'nın televizyon programı. Olağanüstü kişilik, ulusalların ve Juventus'un hayranı Raffaella Carra'nın kaybının yasını yaşadığımız saatlerde, Maviler yirmi bir sıfır sıfırda Wembley'de İspanya karşısına final şansı için çıkıyor. La Gazzetta dello Sport, Haydi Maviler. Trieste ve aşağısı, Carra'nın bir şarkısı bin dokuz yüz kırk üç ile iki bin yirmi bir arasında, Ciao Raffa. Efsanevi Carra televizyon programları, şov ve danslarıyla hem bizleri hem de İspanyolları coşturmuştu. Büyük meydan okuyuşu sahnede. Mancini, aynı futbolu oynasak da farklıyız. Tek yenilik Emerson. Asıl kapışma orta sahada olacak. Pedri ve Busquets'e dikkat. Olgunlaşma sınavı, sinirlenmek yasak. Ünlü statta on bin kişiyiz, biletler altı yüz avro. Sevgili İspanya, kendini göster ama biz final için oynuyoruz. Marca, bu şenlik ne harika. Carra'nın bir şarkısı, İspanya rüyasındaki finali tüm zamanların rakibi karşısında arayacak. İtalya. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.